Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hazır ver Ömer. Küçük 5 yaşındaki kardeşimle video çekiyoruz.
Oyun oynuyoruz. Evet, ben Ömer.
Brawl Stars Brawl Stars çekiyoruz. Ben de ya tanıyorsunuz beni zaten.
Evet. Evet.
Onu tanımıyorum.
Yaz abi seni görüyorum.
Gel gel şu kutuları ateş et.
Mavisin.
Ben gelen adamları saldıracağım. Vur bir tane daha.
Beni koruyacak mı?
Seni koruyacağım şu anda, tamam. Sen daha anladım.
Bana doğru geliyor. Bana bana. Bana doğru geliyor.
Öldürdüm onu.
Bana doğru gelen.
Ömer saldır, git saldır ona.
Ama ben sana saldırmam.
Ultine vur, ultine.
Vurdum ama olmuyor.
Ya dokunacaktın, dokunacaktın.
Hayır hayır.
Tek yapacağım bu.
Yaz abi.
Aa, ya herkes zaten bize dalsın ha. Saldıracak insan yok ya.
Evet. Herkes bize saldırıyor.
Tamam. Ben de bir karar alalım.
Arkadaşlar bu bir şey oluyor bence.
Bu ikinci videoya deneyişimiz arkadaşlar.
Kar.
Çünkü şey yaptım. O bakın Rosa'nın şeyi çıktı.
Yaz abi eğitim. Yaz abi ben bunu alayım almayayım mı?
Bu ağlama şeyi.
Yaz abi ben şunu alayım almayayım mı?
Carl'ın bu kız. Senin o kadar elmasın yok. 50 elmas verdim. Bunlar çıktı. Bir daha vermeyeceğim. Elmaslarımı biriktirip artık kostüm alacağım. Biriktirdiğim kostüm aldım bildiğiniz gibi. Aşçım ay.
Yaz abi dondu.
Nasıl dondu?
Bak.
Onu alamazsın. Elmasın yok o kadar. Benim de 3'e düştü elmas sayım. 53'tü, 3'e düştü. Ben bundan böyle biriktirip yine güzel kostümler alacağım.
Yaz abi. Senin neden çekicin var?
Hadi hazıra bas.
Bastım.
Karan bak git, şu video çektiğimizde şu odaya girme.
Evet.
Videodayız şu anda, bir git.
Evet. Aa Yaz abi seni görüyorum.
Göreceksin zaten.
Yaz abi bana vurmasana.
Sana vurmuyorum zaten.
Ay.
Gel.
Ay.
Saldırsana.
Saldıracağım.
Nasıl saldırıyorsun ya? Vursana. Şu anda öldün de ondan.
Vuramıyorum ya.
Doğmanı bekliyorum.
Ben de doğdum.
Tek başıma bir takım eleyeceğim bildiğin ya.
Yok olmaz olmaz. Geldim.
Öldürdüm.
Geldim.
İkisini de öldürdüm. Bir takım elendi. Eledik. Biz öldüler artık, bir daha doğmayacaklar.
Evet.
Ha tamam, şu Barley'i alabilirim. Bakayım adam varmış. Yani. Poco var.
Gel gel. Gel buraya, canın az senin. Benim de az. Gel canımızı dolduralım. Sonradan dalacağız. Gel şuraya. Buraya gel. Saldır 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 saldır. Vur. Sonunda.
Sonunda be. Canım doluyor. Hayır.
Öldürdüm. Bak bak orada adam var.
Orada bir insan gördüm.
Git dibine saldır. Senin yüklerin fazla.
Dur.
Benim de fazla gerçi.
Hayır, hayır.
Tamam öldürdüm.
Hayır. Aldım bir tane. Hayır.
Öldürdüm.
Geç be. Yaz abi. Sonunda kazandık.
Birinci olduk.
Evet. Birinci olacağım.
Kendi başıma başarmış olabilirim.
Ben az önce ne dedim biliyorum.
8 bit.
Link dedim.
Tamam. 8 bit almama yaklaştık ya.
Yaz abi ben Nita alsam.
Tamam al. Bekle be. Bekle evet. Bekle.
Ay özür dilerim.
Tamam. Arkadaşlar artık hesaplaşma açıldı. Şu anda 3 tane hediyesi var. Onları alabilir de almayacak. Onlar tamam al.
Ben Nita alıyorum arkadaşlar.
Hızlıca hazıra bas. Onlara özel video çekeceğiz çünkü.
Nita.
Hazıra bas. Nita ile daha zor.
Nita.
Ömer Nita ile daha zor oynarsın, haberin olsun.
Yok ya böyle daha iyi.
Benim Nita'm kaç kupa ya? Oynamayalı çok oldu.
Yaz abi sen onları sabahtan beri kırırsın, ben saklanıyorum.
Hadi gel şuraya. Niye saklanıyorsun?
Saklanmak istiyorum. Orada bir adam var demiştim.
Öldürdüm. Gel şunu uzaktan uzaktan vuralım şuna, ölsün.
Ya tamam geliyorum geliyorum, ben Nita'yım. Neden benim ağzımdan elektrik çıkıyor Yaz abi?
Ha.
Yani ateş.
Ağzından değil o. Elektrik zaten. Pardon, yer kükrüyor.
Ay ay.
Ateş et. Sonunda bir ateş edebiliyorsun ya. Arada sırada olsa da ateş etmeyi öğrendin sonunda.
Evet öğrendim.
Ha. Ya.
Ya bu kadar olmaz ya.
Sonuncu olduk. -4.
Sonuncu.
Ya sen Nita ile oynayamazsın Ömer, sana diyorum. Nita'm benim.
Ben de bir eğitim çalışayım.
Tamam. Ama videomuzun amacı sensin zaten. Arkadaşlar videoyu durdurup geliyorum. Ömer'in şimdi şeyini açacağız. Kutularını açacağız. Evet arkadaşlar, video devam ediyor. Açacağız Ömer'in şimdi kutularını. Ömer, büyük kutuları ben açayım, tamam mı?
Tamam.
Karakter gelecek inşallah. Ah dur bekle bak. Ah küçük. Ah sen aç. Aç onu. Büyüğü de ben açayım.
Yes!
Dökme, dökme. Şimdi annem Naz hep döktü buraya bunları.
Dede.
Ben açayım. Bekle bana bırak. Dur.
Kalem var abi kalem.
Şu anda buradan bakarak açıyorum ha. Tamam olsun, onları yükseltirsin.
Arkadaşlar.
Tamam şimdi de. Hadi 4 dakikada hangi savaşçıyı seçeyim diyorsun orada. Barley ile oyna istersen.
Yok ya.
Kimle oynayacaksın? Al hızlıca hazır ver.
Bu.
Deneye basma. Al hazır ver. Oyna Barley ile. Nita'yla hiç kazanamıyorsun.
Ama karakter seçecektim.
Sen ben yokken de oynarsın.
Neyse.
Sen uyuduğunda ben senin tabletinle oynarım, kasarım, tamam mı hızlıca kupanı?
Tamam. Aa, baldi baldi. Su at. Yaz abi bana bir...
Su değil o, içki. Biliyorsun değil mi?
Yaz abi ben bir su istiyorum da.
Tamam.
Ama su yok burada. Nasıl içeyim?
Bir tane ne? Gel. Bak bak doğuyorsun Ömer.
Dondum zaten.
Doğdun. Evet bu takımı eledik gördüğünüz gibi. Kuzenim, pardon kardeşim diyorum da yeğenim aslında. Kötü oynuyor olabilir çünkü daha çok küçük arkadaşlar, 5 yaşında. Saldırma lan ona, bu Leon'muş adı da. Ha, ölürsün öyle. Ha, dalga geçmiyor ya. Al bakalım. Ha. Ha.
Sen benim yanıma gelip orada onu mu öldürecektin?
Öldürdüm ya ben bunu. Hadi doğdun sen.
Doğdum evet.
İçtin mi sen suyunu? Ömer kaç. <laughs> Adını da Ömer Baba 6 koymuş. 6 neden? 0 6 0 sayılmıyor sayılardan, o yüzden.
Hayır sen almam. Sen benim kızım değil misin? Ben sana almam.
Hadi hazır.
Ben başka kız bulayım.
Videoyu sonuncudan. Ömer gel Ömer. Videoyu durdurup geliyoruz. Evet arkadaşlar, son maçımız herhalde bu. Ben sana karşı güçsüz bir karakter alacağım. Hazır ver.
Neden?
Ya da dur, TK hesaplaşma açıyorum. Hazır ver Ömer.
Hazıra verdim.
Hazır bas.
Bastım.
Şimdi nerede?
Ben buradayım bak burada.
Ben Dynamike aldım.
Bak ben buradayım.
Dynamike aldığımı gösteren bir video var arkadaşlar. PUBG videosundan önce aldım. PUBG video, en son attığım PUBG videosunun başında aldım.
Düğmelerde seninle savaşa demek.
Aşçı Mike gösterirse o da PUBG oynadım o videoda.
Arkadaşlar benimle oynarlar.
Öldün mü sen?
Ölmedim ki. Beni öldürmeye çalışıyor.
Ölmüşsün. Öldün. Hayır, yukarıda gördüm.
Sen beni öldüreceğim biliyorum.
Ben öldürmedim. Bak. Bak.
İyi mi ben seni?
Sen kötü müsün?
Evet. Bak seni bu öldürdü.
Anne.
Evet, bu sonuncu maçımızmış.
Ben eğitim yapacağım.
Pat. Öldürdüm onu.
Ben eğitim yaparım. Ben eğitim yapıyorum. Abala. Yaz abi ben eğitim yapıyorum.
Pat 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 pat.
Yaz abi ben eğitim yapıyorum, eğitim.
Neyse tamam. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da hepinizi seviyoruz. Hepinize bay bay. Daha çok kardeşimle bu videolardan gelmesini istiyorsanız bol bol like atın. Like atmayı unutmayın.
Evet.
3 like gelirse kardeşimle oynamaya devam edeceğim. Bay bay.